Şimdi burada şanslı üç isim. Mansur Yavaş, Mansur Yavaş için şu değerlendirmeyi yaptılar kamuoyunda bazı insanlar. Mansur Yavaş seçim dönemlerinde konuşmadığı için kazandı. İlginç bir tespit. Katılırsınız, katılmazsınız. Geçelim bir başka aya. Ekrem İmamoğlu çok pohpohlandı. Kağıttan kaplan misali ortaya çıktı. Esti, gürledi, bazı şeyler yaptı. E, seçmen ne de olsa diye İstanbul'da yolda gördüğü kadınlara, böyle seçmenlere o görüntüleri hatırlarsınız değil mi? Böyle makas almaya çalıştı, kadınlar böyle eline vurdu filan. Ha bunlar oldu, olmadı değil, iftira değil ki kardeşim, bütün görüntüler ortada. Şimdi derken Özgür Özel öyle bir konumlandı ki, bak Özgür Özel'i takdir etmek lazım aslında. Neden? C H P'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iken bu kardeşiniz Gün Başlıyor programında bir ifade kullandı. Özgür Özel'in gözü C H P Genel Başkanlığı'nda dedi. Şimdi bu kardeşiniz bazı şeyleri söyleyince bazı çevrelerde bazı insanlar hadi canım o kadar da olur mu filan küçümseyici ifadelerle eleştirirler. Ne oldu? Özgür Özel C H P'nin Genel Başkanı oldu mu? Oldu. Efendim C H P'nin kurultayı şaibeliydi, şöyle oldu, böyle oldu, delege satın alındı, şu oldu filan iddialar bu yönde. Ağırlıklı olarak da İstanbul'dan bahsediliyor. İddialardan bahsediyoruz. E ne oldu? C H P'nin genel başkanlığı koltuğuna Özgür Özel geldi mi? Ben bunu vaktiyle iki sene kadar, belki de üç sene, tam hatırlamıyorum süreyi. iki üç yılı var yani. Canlı yayında söylediğim zaman burada hadi canım diyenler vardı. Ne oldu? Özgür Özel daha sonra bir Mansur'a şirinlik yaptı. Hatırlayınız o fotoğraf karelerini, o görüntüleri Mansur Yavaş'a böyle yapıyor Özgür Özel. Bir yandan İmamoğlu vay agam paşam. Şimdi ne Mansur'un ne İmam'ın oğlunun adı geçiyor Cumhurbaşkanlığı adaylığı için C H P'de. Kimin adı geçiyor? Özgür Özel'in. İmamoğlu da, İmam'ın oğlu da bunu kabullenmiş gibi. Bloomberg'e yaptığı açıklama, danışmanları aracılığıyla yaptığı açıklama beni son derece rahatsız etti bir vatandaş olarak. Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni elin gavuruna, Amerikalıya, Londra'ya, elinde Müslüman kanı olanlara şikayet etmek ve onlardan demokrasi dilenmek. Bakınız Irak ibretlik bir hadisedir. Gözümüzün önünde durmaktadır. Irak'ta çok sayıda insan Amerikan Johnny'leri tarafından keyfi olarak öldürüldü. Irak'ta Amerika'nın Johnny'leri Irak'a demokrasi götürdüler sözde. Iraklı kadınların ırzına geçtiler, ırzına. Yani bu sayı öyle az buz bir sayı değil. Bazı kaynaklar yüz binlerce Iraklı kadının Amerikan Johnny'lerinin tecavüzüne uğradığını söylüyor. Bazı kaynaklar bu rakamı milyon olarak telaffuz ediyor.